Ata sana şimdi biraz filmden çıkıp bir şey soracağım. Önce bir şey izleteceğim ama soracağım soruyla ilgili olarak.
Tamam. Allah Allah.
Sevgili Selda, verir misiniz e, şeyi, o <laughs> soracağım soruyu? Biraz sizin taklidinizi yapmış, seyrettiniz mi?
Bir tanesini gördüm, bir daha göremedim. Nerede görünüyor?
Ciddi söylüyorsun. Beni buraya. İlber Ortaylı gibi koydun beni buraya. Hayır, bir süre şöyle bir şey değil. Polonya'da da aynısı oldu. Yok, hayır. İki üç adamlar enteresan bunu öğren.
Ha bu ben televizyondan seyrediyor.
Kocaman adamlar duruyor. Slav adam Fransızca biliyor. Yani o şeyde enteresan. Afgan çalıştı mı? Afgan toprakçı adam.
Ha bu seyretmiş.
Sıkıcı olur.
Atanın taklidine on üzerinden kaç puan verirsiniz hocam?
Vallahi vermem vermem o ayrı da işte biraz daha böyle tanıması lazım.
altı alır mı hocam, altı yoksa beş mi?
Yok canım, ne bileyim ben ne alacağını. Herif ekmek parası şimdi, boş ver. <laughs>
Öyle puan verilirdi.
<laughs> Vallahi ekmek parası da değilim. Ben gerçekten çok seviyorum kendisini. Bir mihenk taşı hepimiz için İlber Hoca. Ve Mehmet Demirkol'a çıktığımda yapmıştı böyle.
Mehmet abi evet.
Evet, o çok yerine rast geldi. Ee, çok çok severek
Beni biraz daha fazla tanıması lazım. Biz hocayla her hafta program yapıyoruz.
yani. Evet, birkaç kere evet.
Orada seni de çok sevdiğimiz için kulaklarını çınlattık. Ee, hemen görünce de çok sorayım dedim.
Çok isterim daha yakından tanımak.
Beni tanıması lazım diyor. Öyle diyor, televizyondan gördüğümde bir tanıması lazım beni, ondan sonra yapsın. <laughs>
<laughs> Zevkle.
ee, şimdi izleyicilerden sana filmle ilgili e, özellikle filmdeki işte Bursa şeyleriyle ilgili, çağrışımlarıyla ilgili çok fazla sorular var.
Hı hı.
Ee,
Vallahi hepsini e, yanıtlamak istiyorum. Hazır buraya çıkmışken benim de e, konuşmaktan zevk alacağım şeylere dönüşebilir.
e, şeyi nasıl e, özellikle insanlardan geri dönüşler filmle ilgili sana dönüşlerin nasıl olduğunu soruyorlar ama en çok sorulan soru mesela Selçuk Cengiz Bey sormuş. Filmin devamını çekmeyi düşünüyor musunuz? En çok onu merak ediyoruz demiş.
Yok, bu filmin devamı olmaz. Ben istemem, devamı falan olmaz.
Olur be aslında, biliyor musun?
Yok. Devamını çekene kadar o adam ölür, ben sana söyleyeyim. <laughs> Adamı çitileyip bıraktık orada yani. Mümkün değil yani.
Bak bir soru çok güzel. Diyor ki dünyada komedyenler yaşları ilerledikçe komediden kara mizaha, oradan da daha duygusal hüzünlü bir yerlere, yalnızlık gibi temalar üzerine filmler, işler yapıyorlar. Ee, Bursa Bülbül de sanki biraz hüznüyle, nostaljisiyle sizin bu tarafa doğru gittiğinizi gösteriyor mu? Özellikle Peru'yu çıkarıp attığınız sahnede e, izleyicimizin aklına o gelmiş. Ne düşünüyorsunuz bu konuda diyor.
Tarz değişikliğiyle ilgili bir şey hissetmiyorum ben. Yani Louis de Funès'u ne yapacağız? Mesela Charlie Chaplin'i ne yapacağız? Yani öyle bir şey yok. Komedyen her yaşta komedyendir de mesela diyebilirsin ki e, sinemada değil de ben bir komik bir e, kabare e, yapayım. Sahnede yapayım. Yani komedyenler çok e, Lezzetli kuşlar. Yani o, o kuşun susmaması lazım. Ben vallahi içimden geleni yapıyorum. Bilmiyorum ki sonra ne olacak. Yani şu an için bunu hissediyorum, yaptım.
Ee, oyuncular mesela oyuncu seçimi ya sanki o roller
Yani yaşımızı aldık, ağırlaşalım falan öyle bir şey yok.
yok.
Ama dediğim gibi yaşımı aldım o zaman gerçekten e, çok istediğim şeyleri öne çekeyim diye. Çünkü benim e, cep telefonumda notlar kısmında aklıma gelen film düşünceleri var. Bunları ben not ediyorum. Şimdi orada birikmiş bir şeyler var. İşte onların içinden e, gerçekten yapmam, yapmayı çok istediğim e, şeyleri, e, projeleri öne çekeyim kafasındayım.
Ee, çalışırken en yorulduğum film buydu demişsin.
Evet, çok çok gece sahnesi vardı.
Hmm.
Gece sahnelerini çekebilmek için e, gece çalışmak gerekiyor ya. Yani dokuz gibi başlayıp sabah ezanıyla bitiriyorduk. Şimdi e, gün ağrıyor, erken ağrıyor. E, bir gece olur, iki gece olur. Dizi dizilerde oynayan arkadaşlarımız, oyuncu arkadaşlarımız tabii bunların daha ağırlarını yaşıyorlar ama zaman kısıtlı olduğu için bir mekana girdiğin zaman o mekandaki çekimleri bitirmen lazım. Altın Ceylan çekimlerini altı yedi günde bitirmemiz gerektiği için altı yedi gece ise altı yedi gece reposuz onu bitirmemiz gerekiyor. Çünkü bir daha oraya trafik olarak da girmek zor olacak. Yaz başlıyor. Biz tam Haziran başı gibi çektik. Düğünler var, onlar var, bunlar var. Oradaki hayatı durduruyorsun, koca parktaki hayatı. E tabii ki e, çok ağır yorulduk ama değdi çok şükür.
Ata sen film
Yani inan repolarda böyle oyuncularla böyle göz göze bakarak bir aradayız diye mutlu olduk. Hani böyle diğer filmlerdeki gibi ben her gece eğlenti yaptık. Bir paydos e, bir, e, yapınca e, o günü sahnelerini konuşup kutladık. İşte bir, bir yudumda bir şey içtik falan, hiç öyle bir şey olmadı. Çok zordu ama çok da güzeldi.
ne kadar süre çektiniz Ata film tamam?
Altı hafta.
Altı hafta kısa bir süre mi aslında böyle bir film için yoksa?
Evet.
Hmm.
Bir buçuk hafta kadar kısa bir süre.
Ee, filmin müzikleri var.
Evet.
Ama ne müzikleri var? Selda şu benim şarkıyı bir çalar mısınız ya?
<laughs> O rahatlıkta.
Kusura bakma.
Hep gelelim sana ciğerim, hep gelelim sana.
Kusura bakma öyle bir şey yok. Öyle derler ya şiir evet. Anca okuyana kadar yazanın okuduktan sonra okurundur derler.
Tabii canım.
Şairin değildir. Şunu çalar mısınız şu?
Vallahi Allah verdi. Yani çalışana yardım ediyor. Hikayesini mi anlatayım?
Hani nasıl abi böyle bir şarkı nasıl gelir insana? Nasıl yazılır bunun sözleri? Nasıl? Beyaz zambaklar ne mesela? Neden sarı laleler değil, papatyalar değil, güller değil?
Abi ben e, Bodrum'dan Bozcaada'ya geçiyordum. Filmin son otuz dakikasını toparlamak için. Evde hiç kimse yok Bozcaada'daki evde. Evde hiç yiyecek bir şey yok. Ben de dedim ki yoldan bir şeyler alayım. Hani böyle yol kenarında satıcı teyzeler oluyor ya böyle köyümüzün insanları. Arabayla durduk. Domates aldım, biber aldım. İşte e, bal vardı falan, affedersin. Bal aldım bilmem ne. Kaç para falan dedim. Böyle kambur bir teyzecik. E, seksen üzeri. Böyle. Oğlanım dedi. İşte dedi yüz elli lira falan filan. Tam verirken çiçekleri gördüm.
Ee, çok dikkatimi çekti. Yani çiçek beni çağırdı gibi bir şey oldu. Bunlar ne dedim? Lilyum'a benziyor ama tam değil gibi. Zambak dedi. Dedim kokla bak kokla dedi. Böyle tuttu beni omzumdan koklattı falan. <laughs> Dedim çok güzel kokuyor. Aa bunları da dedi. Tamam dedim. Aldım ben onları da. Koydum arabaya. Zambaklar ben. Ulaştırmacı arkadaş gidiyoruz. <laughs> Bir tane de örümcek almışız. Zambak tutunuyor böyle zambağa. Abi ben televizyondan tanıyorum sizi falan. Hani Güney Ege'nin örümceğini Bozcaada'ya götürüyoruz. Dedim orada yeni arkadaşların olacak falan. Gittik. Şimdi veranda böyle biz ufak bir evimiz var. Ee, sen biliyorsun işte seksen metrekare minicik bir ev. Kimse yok. Ben böyle bir gün iki gün bir Gomis diye bir kedi var. Annemin kedisi. O geziniyor falan böyle arada simsiyah yavruları var falan. Gelip bakıp bana falan böyle bir şeyler yapıp uzuyorlar falan. Zambaklarla bakışıyoruz. Tam da bir sahne, öyle bir sahneye geldim. Yani bir şey, kıza bir şey söylemesi lazım. Yani gerçekten zambaklardan başka arkadaşım yoktu. Aa dedim bir şey desin. En sevdiğin çiçek ne desin diye geçince çorap söküğü gibi geldi ondan sonra. Sahneyi de getirdi, işte o finali de getirdi. Her şey yani yolda durmasam, o teyzeden o çiçeği almasam belki de yaşanmayacak bir hadise. Anında şarkısı da geldi tuhaf biçimde.
Öyle mi?
Var telefonumda kaydı, yayından sonra dinletebilirim. Taşkın abiye attım mesaj var. <laughs> Anırıyorum ama. Havaya girmek için Bülent Ersoy'un sesiyle söylüyorum meyanı. Vallahi bak. Bir rüzgar kopar da gecelerden falan böyle yapıyorum havaya gireyim diye, tamam mı? Böyle falan hani beğensin aslında Taşkın abiye beğendirmeye çalışıyorum. Çünkü o beğenirse olur. Sözleri de ben yazdım. Ya eksikti. Sadece meyanı geldi. Yolladım. Dedi ki bu olur. Ee, müziğini dedi ben de dedi katkıda bulunayım. Müziği ikimize ait.
Hmm.
Ee, sözleri dedi sen yaz. Bu senin meyana dedi, ben dedi önünü arkasını her yerini toparlayacağım. Tabii o kadar kurt ki Taşkın Sabah yani o ekol başka bir ekol. Yani filmi anlattığımız yıllarda Taşkın abi Tarabya'da müzisyenlik yapıyor. Yani müthiş bir müzisyen bir ailenin pırlanta, pırlantası yani Taşkın Sabah o dönemin sound'uyla yaptı.
Taşkın Sabah abi adam.
Ya inan filmde kullandığımız e, sound var ya, oradaki birçok alet internetten falan onları bulup devirden kalkmış, devrini tamamlamış aletleri böyle şeylerden, koleksiyonerlerden falan bulup onları e, şeye aktive edip onları tekrar tamir ettirip stüdyoda kayıtları onlarla yaptı. Yani çok e, orijinal biri gerçekten.
Şeyi merak ediyorum ben.
Buradan ona da bir selam çakalım.
Selamlar, sevgiler. Taşkın abimizi bir tanedir. Çok seviyoruz. Gerçekten emeklerinize de sağlık. İkinizin de şan.
Bursa Kızı ve şeyi de öyle yaptık. İkimiz beraber yaptık.
Hmm.
Sözlerini ben yazdım. Müziklerini Taşkın abi yaptı. Bursa Kızı'nın müzikleri önceden yapılmıştı. Bana müziği verdi.
Ben de <laughs> Beyoğlu'nda yürüyorum. <laughs> Karlar yağıyor. Melodi kulağımda. Bu yani bandıra bandıra ye beni gibi yani böyle bir şey. Taka taka tak taka taka ritimlerin üzerine vurmak gerekiyor lafları. Böyle içimden anneme alacağım seni vay vay tak diye geldi sözlerim. Sözleri geldi ama karlar içinde yürüyorum yani kaymamak için falan. <laughs> Sen Antoine'la orada durdum. Hemen videoya bastım. Yani bir de tanınıyorsun abi. Ata Demirer delirmiş. Uzun zamandır zaten film yapmıyor. Beyoğlu'nda kilisenin önünde kendi kendine konuşuyor diye bakıyorlar yani. Taşkın abi bak dinle, istemeye geleceğim seni yar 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 falan. Oradan öyle gönderdim. Böyle oluyor. Demek ki bu işleri yapan abilerimiz de böyle yapıyor. Yani ben daha önce de şarkı yaptım. Fındık fıstığı yapmıştım mesela Avrupa Yakası'ndayken.
Hmm.
Bir de komik şarkılar falan yapardım ama işi ciddiye bindirdik şimdi gibi oldu. Şimdi ciddiye bindirmiş gibi oldu.
Şimdi bu sene bu sene muhtemelen ben bir yazı şeyle geçirdim. Yaşamak yalan belki. Yalan delice sevmek.
Ha evet.
Senin o şarkınla bir yazı Bozcaada'da Cenk kulakları çınlasın.
Müthiş eserdir o.
Hele sen ne mü- müthiş söylüyorsun. O benim yani böyle
Abi işte bak aslında sırrı orada yani ben sevdiğim şeyleri yapabiliyorum. Onu ben o kadar çok rahmetli Kurtuluş'un mekanında o kadar çok dinledim ki Nesrin Sipahi'den. O kadar güzel okur ki Yaşamak Yalan Belki. Dinledim dinledim dedim ki bir gün bir albüm yaparsam bu şarkıyı ben de bir okuyayım ya. Ben dedim bunu çok okumak isterim dedim. Okudum efendim, nasip oldu okudum.
artık bir ara Cenk bizim battı balık delirmişti. Yani artık dön İstanbul'a falan diyordu bana.
Böyle böyle yapmaya başladı bu.
Tabii kesin yapmaz mı tabii. Delirmiş artık dön abi İstanbul'a çünkü her akşam başlıyoruz yaşamak yalan belki diye. Dükkanı kapatana kadar on kere falan çalıyoruz. Şimdi bu yazda hayırlısıyla Beyaz Zambakları <laughs> lansmanını yapacağız. Zaten ben koyar koymaz paylaşıp paylaşmaz Cenk mesaj attı yandık diye. <laughs> diye. Çünkü ben kapatırım yani. Müthiş. Beyaz Zambakların şimdi filmin içerisinde çok önemli bir yeri var. Yani
İşte tam yeri öyle oldu. Yani Zambak bana verdiği e, teksti.
ha, onu soracağım.
Ben yazdım işte, kıza sordu. Kız o dedi. Zaten bana kadın demişti bu dedi soğanlı dedi bana satan kadın. Soğandır bu dedi. Sakın öldü zannetme dedi. Seneye tekrar çıkar. İki aydır bunun ömrü dedi. Bak o <laughs> zambağı veren teyze bana aslında şifreleri verdi. Ben bir de e, şey çok severim.
Sağ
Candaş'cığım. Kırlangıç mevsimi tabirini çok severim. Çünkü kırlangıçlar annemin doğum günü civarı gelirler. yirmi dört yirmi beş Mart civarı bir lodos fırtınası olur. Onunla lodosa binip geliyor bedava ya. Güney rüzgarı. <laughs> O zaman gelirler. Sığırcıklar gelince de giderler yani Kasım başı gibi falan giderler. Ben kırlangıç mevsimi demek benim gitmem demek yani. Bahar geldi. Haydi denizlere bir yerlere nereye gidiyorsak gidebiliyorsak o sene. İşte kırlangıç mevsiminde oluyor hadise. Baharda oluyor yani. O yüzden e, o sahnenin replikleri de o vermiş oldu yani.
Ee, oyunculara nasıl karar verdiniz zaten?
Oyunculara biz hep aynı şekilde karar veriyoruz. Hakan abi, ben, Necati abi.
Zekasına ve e, analizine güvendiğimiz değerli yapımcımız, uygulayıcı yapımcılarımız Mahir, Funda. E, hep beraber düşünüyoruz. Kast ajansı hep birlikte. Efendim düşünüyoruz. Buraya kim olur, buraya kim olur? Yani ben bir oyuncuyu düşünerek yazmıyorum hiç.
Ee, film biraz işte biraz önce sen başta da söyledin ya.
Yani Cem Gelinoğlu mesela e, benim arkadaşlarımın çok yakından tanıdığı bir komedyendi. Birlikte çalıştılar çünkü film çektiler. Cem'i bana tavsiye ettiler ama ben Cem'i zaten seyretmiştim. E, hem internetteki videolarını seyretmiştim, hem e, Aykut Enişte'yi seyretmiştim. Çok gördüm Cem'de onu yani. Cem bu dedim. E, işte eve geldik, birlikte sohbet ettik falan. Cem sayesinde Özge'ye ulaştık. Özge'yi, Özge de onun favorisi. Yani dedi ki Özge, Özge Özaçar e, çok enerjisi çok yüksek dedi.
Ve müthiş oynamış ya.
Tabii. Çok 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 yetenekli.
Müthiş oynamış yani Bursa'da sahiden o evdeki o kız o.
Yani çok yetenekli gerçekten. Ee, sonra Hakan abinin gözü e, bu konuda aslında birinci şey Hakan abi. Hakan abi çünkü Türkiye'de komedi yönetmenlerinde bence e, çok kıymetli bir noktada. E, ve hepsini tanıyor yani hangi oyuncudan ne alabileceğini biliyor, hepsiyle çalışmış. İşte Toygan da o Hakan abi sayesinde girdi ki iyi ki girmiş e, hayatımıza. Diğer oyuncularda mesela Melek abla e, fikri bir anda Hakan abiden geldi. Olanlar oldu da mesela Ülkü Duru fikri de Hakan abiden geldi. Yani Hakan abi varken bizim çok fazla konuşmamıza gerek yok. Sadece ben orada oyuncuyla beraber işte İtalyan provalar bir şeyler e, audition diyorlar ya işte e, onları yaparken oyuncuya yardımcı olmaya çalışırım. Onun dışında e, böyle hani daha önceden bunu bu oynar, bunu bu oynar gibi pek düşünmüyorum yazarken. Hepsini, bütün karakterleri ben oynarken, şey yazarken oynuyorum içimde.
Bursa Bülbülü komedi filmi değil miydi? Ben niye ciğerim çıkana kadar ağladım bu finalde?
Ya Bursa Bülbülü türü komedi, müzikal, drama.
Ee, final bilinçli bir tercih miydi? Ee, yoksa yazarken oraya mı gitti diye soruyorlar. Öyle mi gelişti?
Yok, ben onu düşünmüştüm daha önceden. Ama zambaklar da beni oraya daha hızlı attı. Gel abi bırakayım seni oraya dedi.
Tabii. Teyze o hikayeyi söylemiş sana.
<laughs> Teyze sonra hikayeyi, ben seni oraya bırakayım dedi. Ee, yani dediğim gibi o öyle oldu.
Ee, başında sen de söyledin aslında bunu. Çok güzel bir izleyicimiz de o duyguda görünen o.
Bence bu finalin üzerine durmayalım artık.
Biraz gırgıriye neşeli günler hissiyatı da veriyor demiş. Ertem Eğilmez, Arzu film ekolüne geri götürüyor demiş.
E, tabii onlarla büyüdük. Yani o filmler çekilmemiş olsa Gırgıriyeler, işte Ertem Eğilmez sineması, Yavuz Turgul sineması, Nesli Çölgeçen, yani o Yeşilçam olmasa böyle bir şey yapamayız. O, o Yeşilçam'ın gölgesinde büyümüş çocuklarız. O kozalaklar düştü kafamıza yani. Kalbimize de düştü. Şu an hala mesela sen Hababam sınıfını sinemada seyrettin mi?
Hayır.
Ben seyrettim mi? Hayır. Daha önce seyrettik mi? <laughs> Tamam, yapmayacağım. Bu aramızda.
Bir dakika.
<laughs> Bir bu başlarsa bitmez. Tamam, kapattık. Ee, ama televizyondan filme aşık olduk mu?
Televizyondan aşık olduk mu filme?
Artık çok.
<laughs> Artık çok geç. Televizyondan olduk mu? Demek ki dijital de aynı şey. Televizyondan oluyor. Oluyor. Yani yapma, yaptırma. Sahneyi geri alayım istiyorsan rahatlamak için.
<laughs> Ya, hoca, sabah hocayla konuştum. <laughs> Gerçekten konuştum bu arada. O...
Hocam baş tacı, hocam bir diz ameliyatı geçirmiş, buradan selam yollayalım.
Heh. Şimdi bak onu söyleyeceğim. Konu...
Hocam geçmiş olsun.
Evet, Fatih hocamız gerçekten kıymetlimiz, canımız, ciğerimiz. Hocamız ameliyat olmuş. E, diz ameliyatı olmuş. Çok geçmiş olsun diyoruz. E, bu vesileyle senin hani <laughs> şu yaptığın vesilesiyle hem hocayı hatırlayalım hem de kulaklarını çınlatalım istedik.
Yani televizyondan da sevilebiliyor işler. Biz işte hiçbirimiz Hababam sınıfını sinemada izlemedik. Yani olabiliyor.
Filmde e, yani Bursa'da böyle bir şey var muhtemelen ki yani kuşlarla ilgili çok önemli şey var, bir mesaj var.
Abi ben kuşbazım, ben kuşbazım.
Ha, kuşbaz mı denir ona?
Evet, benim komşu bizi beni şikayet etmişti Bursa'dayken yani.
Hmm. O da çocukluktan bir gerçek bir şey.
Uyuyamıyorum. Tabii ben yani ben obsesif derecede eski bir kanaryacıyım. O da olsun, Yorkshire'de olsun, yok Malta'da olsun, Roller'de olsun, bilmem ne de olsun falan. Ben o şeye neyini, türleri, kanarya sadece sarı bir kanarya değildir.
Ne demek bu söylediklerin? Yani bu... Ha.
Hani o, o Malta kanaryası. Ee, onun türleri var. Norwich var mesela filmdeki bir Parisyen kanaryası Zeki Paşa. Diğeri, <laughs> evet, diğeri şey e, Alman derler Glossbart.
<laughs> Zeki Paşa.
Yani onlar ben baya böyle pul koleksiyonu gibi hayvan besledim yani yıllarca. Şu anda da evde bir tane kuşum var yani sekiz dokuz yıldır aynı kuşa bakıyorum.
Özür dilerim. Bu söylediğin bütün türlü...
Çok güzel kuş bak. Ben sana söyleyeyim mi? En güzeli var evde. Bir tane var of. Gelişleri mi göreceksin? Çivi çak, çivi çak, çivi çak, çivi çak, çak. Ya bir başlıyor sabah. Oğlum ötme. Brrr. Oğlum yapma kafam gibi. Brrr falan.
Aklıma ben...
Ya bak bir hatıra geldi aklıma, anlatayım mı bilmiyorum.
Lütfen, lütfen.
Kuşçuluğumu kanıtlayacak bir hatıra. Gerçi bir kere televizyonda anlatmıştım da sana mı anlattım bilmiyorum. Bu Perşembe pazarının orada ötücü kuşlar şeyi kurulurdu, çarşısı kurulurdu pazar günleri. Hmm. Kafesini alan orada. Yasak kuşlar da var, sakalar, floryalar. Hiç tasvip etmiyorum bu arada, doğa kuşlarına evde bakmayın. Ben de Avrupa yakasında oynuyorum. Sokakta yürüyemez haldeyim, volkan volkan falan. Ben o pazara giderdim. Böyle saka almak için, isketi. Sonra yemin ettim iki bin yedide, o zamandan beri doğa kuşu bakmıyorum. Neyse. Tam böyle ben şey yaparken bir insanlar koşturmaya başladı falan. Ne oluyor baktım, A T V kameralarını gördüm. Orman Bakanlığı, zabıta, e, şeyi e, kameralarla falan pazarı basıyorlar. Oo. Çünkü Orman Bakan şey Orman Müdürlüğü basıyor mesela, o şeyi alıyor, kafesleri açıyor, azat ediyor kuşları. Yasak bir şey. Ya ben de <laughs> A T V'de Avrupa yakasında oynuyorum yani. Elimde kese kağıdında civciv gibi kuşlar. Sağa gidiyorum, sola gidiyorum, boğa gibiyim. Yani o zaman yüz kırk kilo falanım, hani beni hemen görecekler. Aganın biri yapıştı koluma. Ata abi gel benimle dedi falan. Bir gittik. Bir tane büyük bir jip. Jipin kapısı açıldı. Böyle yaptı. Arabaya bin dedi adam.
Bir baktım ufacık da bir adam. E, meşhur jokey Süleyman Aktı.
Aa!
Bin arabaya çabuk falan. Oo, film gibi biz kalktık oradan. Böyle yaptı. Bir daha seni orada görmeyeceğim. Kuş ihtiyacını ben karşılarım dedi. <laughs> Baya film gibi yani.
Vay.
Sonra gittik şeye, hipodromun orada bir kuşhanesine gittik. Bak burası çok acayip. Bir girdim içeri, bin tane kuş var. Bin tane florya var. Bin tane saka var. Dedim Süleyman abi niye bu kadar var? Niye bu kadar? İstediğini seç diyor bana. Biz bunları dedi tek tek dinliyoruz dedi. Dedim neden tek tek dinliyorsunuz? Bak işte o laf belki bu filme de girmiş olabilir. Biz dedi Zeki Müren'i arıyoruz dedi. Yani onların da çok orijinalleri var. Yani yetenek bitmiyor hayvanda. Hani bir at bulursun dersin ki on yıl boyunca şampiyon oldu öyle bir kan. Kuşta da öyle kanlar var. Bu e, filmdeki kuş hikayeleri gerçek yani.
Ben sana bir başka kuş hikayesi şimdi hatırlatacağım.
Buyur.
Bozcaada'da Cengo'nun dükkanda oturuyoruz.
Buyur. Hı hı.
Bir zabıta geldi. Eski zabıta. <laughs> Hatırladın mı?
Evet Necmi abi. <laughs> Necmi, sevgili seyirciler. Necmi abiye bir tane muhabbet kuşu hediye ettim ben. Necmi abi, burada anlatılır mı ya bu hikaye? Anlatır anlatır bir şey değil ha.
Anlat anlat. İstediğin gibi anlat. Sonunu da istediğin gibi anlat.
Necmi abi de biraz böyle içki de kendisi de sever. Baktım böyle çakır, biz de Candaş'la oturuyoruz. Ya dedi bıktım ben ya falan filan. Ne oldu Necmi abi? Ya dedi bu dedi kuş dedi deli ya dedi. Salıyorum ben bunu evde dedi. Köpek var dedi, ganiş var bir tane benim dedi, biliyorsun dedi. Onun dedi tam ensesine konuyor dedi. Saçlarını yoluyor hayvanın dedi. Abi dedim yapma öyle şeyler dedim. Kaniş yani köpek bu. Bir anda dedim kapar kuş dedim. O da dedi ağzıyla içsin dedi. Yarım şişesini o içiyor benim rakını dedi. <laughs> Ya kuşu alıştırmış böyle bir şey oluyor dedim. Kuş hapşırıyormuş sürekli <laughs> falan. Ve kafayı bulunca da köpeğin saçlarını yoluyormuş. Yani çok absürt bir hikaye. Şimdi bunu yazsan derler ki yani bu filmde ne kadar absürt saçma sapan bir şey e, uydurmuş derler. Bunu bize anlattı. Tabii biraz egzajere ediyor.
Ben unutamıyorum onu.
Biraz biraz meddahlık yapıyor ama...
İçmesin dedi.
Ha içmesin o zaman ya dedi, ağzıyla içsin o kuş da o zaman dedi.
O kuşun arada başka bir şey var da yayında söylenmiyor.
<laughs> Yok onu söylemeyiz.
Metin Akpınar, ben senin e, böyle çok yani muhteşem bir taklit yeteneğin var, o ayrı da Metin Akpınar'ı ben ilk kez şeyde gördüm. Yani e, Bursa Bülbülü'nde gördüm. O oradan bir e, fuardan bir sahne, Aşk Olsun'dan bir sahneyi sen oynuyorsun.
Hı hı.
Metin abi seyrettin mi onu?
Seyretmiştir herhalde.
Ya yok sen hani konuştun mu ne bileyim hiç.
Tabii tabii biz Metin abiye misafir olduk. Ben izah ettim ne yapmak istediğimi. Yap yavrum dedi. Güzel olur dedi. Yap dedi. Ee, sağ olsun izin verdi. Ben de yapmaya çalıştım ama çok e, çok çalıştım ya. Yani o böyle taklit yapmak gibi değil.
Muhteşem olmuş. Çok.
Çünkü o bir inceleyince o bir dakikalık sahneyi İçinde horon tepiyor, Hint, Hint, Hintli taklidi yapıyor, es veriyor, inerken kızı küçümseyerek iniyor. Dalga geçecek vücudu hazırlıyor, herkesi hazırlıyor. Ondan sonra oturuyor yanında. Müzikal bir şey var. Çok böyle parça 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 çalıştım onu. Ee, inşallah dedim yüzümüze gözümüze bulaştırmamışızdır. Galiba bulaştırmamışız gibi gözüküyor ama yine de Metin abi <laughs> karar verir.
Çok güzel, çok.
<laughs> Yani bir gün beni arayıp şurası şöyle olmamış da diyebilir. O eleştiriye de başımın üstünde yeri var yani.
Ee, Bülent Hanım biliyor mu? Peki ya böyle bir şey?
Tabii tabii hepsinden izin aldım ben.
Öyle mi? Ne dedi Bülent Hanım mesela duyunca?
Şahsen aradım. Bülent Hanım e, inan çok uzun sürmedi konuşmamız. Durumu izah ettim. Neden dedi böyle bir şey yapma arzusu hissediyorsun? Dönemin dedim gerçekliğini artırmak için. Çünkü kasıp kavurduğu bir dönem. Müthiş e, albümlerin ard arda patladığı müthiş bir dönem ve ben şanslıyım, yine bembeyaz kıyafetlerle seyrettim açık havada. Yani tabii seyrettim ya babamlarla beraber.
Bülent Hanım'ı.
Yusuf Restoran'dan kalkıldı, oraya gelindi. Orada limonata falan içiliyor ama zaten yük alınmış öbür tarafta. Pederler falan böyle kıpkırmızı gözlerle bakıyorlar. <laughs> Ben de onların yanında yani çok acayip bir şey dedim. E, Bülent Hanım dedim yani dönemin gerçekliğini artırmak için dedim. Ben varım dedi. Bu çok onur etti beni yani sadece ben varım dedi. Çok hoşuma gitti gerçekten. E, Emrah da öyle. Bir de Emrah'la konuşmamızda bir şey geçti. Dedi ki benim bir best of albümüm çıkacak. E, bir tane dedi şarkısını da sen söyler misin dedi. Dedim estağfurullah yok dedi ben çok istiyorum dedi. Ve benim onun en sevdiğim şarkılarından birini bana verdi. Herhalde birkaç ay sonra çıkartacak o albümü.
Hangisi?
Ben de dinleyeceğim.
Ben de çok bayılırım.
Ya bitmiş halini dinlemedim hiç. Unutabilsem.
Ah ne yapsam ne etsem.
Evet.
Kurtulabilsem.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ne şarkıdır o ya.
Sorma. <laughs> Sinirlerim bozuldu. <laughs> Ah, ah. Oh ne yapsam sen bilsem. Evet Candaş nasılsın?
Vallahi o şarkı çok çarpar beni. Çok severim ben o şarkıyı ya.
Allah bak diken diken oldu.
Gerçekten oldu ama orada gerçekten oldu. Sana bir şey söyleyeceğim. Ayten teyze filmi seyredince ne dedi?
Ya annem benim ya. Gerçekten.
Merak etme, böyle oturdu seyretti. Arada yorumlar mı oluyor yoksa bitiyor ve sonra mı konuşmaya başlıyor?
Galada, galada seyretti.
Hmm. Ha, öncesini seyretti mi?
Ben galaları onun için yapıyorum ya. <laughs> Canım benim ya.
<laughs> Ellerinden öpüyoruz buradan. Seyrediyorsa ya da seyrederse.
Canım annem ya gerçekten. Çok iyi bir eleştirmen. Su gibi akıyor bunlar.
Ben adadan biliyorum.
Su gibi akıyor dedi. Su gibi akıyor hiç korkma dedi. Ben anlarım dedi. Su gibi akıyor dedi. Onun ölçüsü o, su gibi akıyor. Vücudumu dinledim dedi. Tüylerim dedi kalkıyor iniyor. Kalkıyor iniyor dedi. Bu tüyler dedi böyle kalkıp iniyorsa dedi benim oğlum iyi bir şey yapmış diyorum dedi. Gerçekten en iyi yolu biliyor musun? Yani sen e, nasıl üst beyinle nasıl matematik nasıl eleştirel bakarsan bak vücut doğrusunu söyler. Yani vücut doğrusunu söyler. Mesela ben bir keresinde şimdi birden doğaçlama aklıma geldi.
Böyle hayret eden insanların ağzı açılır ya. Aa falan. Hani bu çok komik, <laughs> çok komik karikatif bir şey değil mi? Yani hani bir, bir yerde oynarken yapabiliriz bir sitcom'da falan. Aa falan. Bu bana çok abartılı gelir. Herhalde dedim ben hayatımda hiç bu duruma düşmedim. Yani hiç öyle açılmadı ağzım. Ya bir kıza çok aşığım, yirmili yaşlarım falan. Hiç beklemiyorum. Bak hiç beklemiyorum. Bodrum'da bir anda sevgilisiyle beraber karşıma çıktı. Ben böyle oldum bak. Aa. Ve o an kendimi yukarıdan gördüm yani. Ben de yirmi iki yaşında falanım. Bu yukarıdan gören adam işte zaten şu an e, <laughs> başıma bütün işleri açan adam. Dedim ki gerizekalı kapat ağzını dedi öbür ata yani. Bayağı böyle aa demek ki öyle oluyormuş ya. Çocuklar çok yapar mesela. Şu nasıl dersin mesela bir sihirbazlık numarası yapıyor böyle aa.
Konuşma oldu mu?
Aslında onu biz zamanla geliştiriyoruz. O ağzı kapatmayı öğretiyoruz kendimize. Duygularımızı bastırıyoruz.
Eski sevgiliyi görünce bir konuşma oldu mu yoksa gördüm ve geçtim ve unutmaya mı?
Yok adam var yanında. Kafamızı gözümüzü yarar. Voleybolcuydu bir de adam. Tanıyorum ben. Boyum kadar kolu var adamın. Uzaktan baktım böyle.
Ata filmde.
Gittim Arjantin'e vurdum kendimi. <laughs> Arjantin vardı o zaman biliyorsun. Böyle aradım, odayı aradım böyle. Oda hangisi benim?